Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan köpek yapacağız. İlk öncelikle bir tane A dört kağıdımıza ihtiyacımız var. Şöyle yapalım işte. Şöyle, şöyle ortaya kaplayalım. Ben kaplayıp geliyorum hemen. Evet, kaplayalım. Şimdi şu bölümleri keseceğim. Şu noktadan bakın. Şu noktadan şöyle keseceğiz. Anladınız mı? Şimdi şöyle yaptık. Böyle kestim. Ben şöyle keseceğim çirkin görünmesin diye. İsterseniz siz de kesebilirsiniz. Evet, kestim ben de şöyle. Kusura bakmayın. Ben biraz hastayım. Şimdi şöyle bunu bir şekilde şey yapacağız. Göstereyim size biraz sonra. Şimdi şöyle kaplayayım. Şu köşeyi şöyle şöyle içe doğru kapladım. Böyle bir şekil oluştu şimdi. Şöyle. Ondan sonra artık küpemizi boyayabiliriz. Şöyle. Şöyle yapıştırabilirsiniz. Ben istemiyorum. Tamamdır. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle boya kaplamayı unutmuşum. Onu hallettim. Şöyle boyuyorsun, gözünü yapıyorsun, ağzını yapıyorsun. Ondan sonra şöyle. Şunu istediğini yapabilirsin. Göstereyim şimdi. Evet, şöyle yapıyorsun. Boyunu açabileceğin yapıyorsun. Ama güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Asta asta video. Şöyle bekleyelim. Evet, şöyle oluyor. Şunu şöyle geçip şöyle açabiliriz. Bayağı yılbaşı geliyor. Yılbaşı ağacınız varsa kış geliyor. Yılbaşı ağacın yılbaşı geliyor. Yılbaşı ağacın ağacınız varsa dikin. Bulgaristan'da oluyor. İkinci bununla kayacak. Ondan sonra yediğine keçi abi şeylere geçecek. Kış. Evet, bu kadar video yeter. Daha fazla beğeni ve abone atarsanız kedi şiirine yapıp gösterebilirim ben size. Bye bye.